Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Şibidi Dop oynuyoruz. Yani diğer şişko adamın gibi şişmanlama oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ben hemen şişmanlamışım. Daha videoya başlamadan.
Selin bayağı şişmanlamışsın. Çok yemek yemişsin sen.
Ama diğerleri daha büyük.
Diğerlerini de ye. Ye anneciğim, diğerlerini de ye.
Özellikle şundan alacağım.
Hadi bakalım Selin'cim.
Bak alamıyorum. Aa, çocuk minnacık.
Çabuk çabuk, karşıda bir sürü yemek varmış.
Arkadaşlar şimdi bir burayı açacağız. Buradaki yemeklerden. Hadi bakalım.
Yürüyemiyorsun Selin'cim kilodan.
Evet.
Çok kilo almışsın.
O adamın ismi değil ki.
Spor yapman lazım biraz.
O adamın ismi. Ben en başta ne demiştim o adama? Evet.
Hadi bakalım, hadi hadi ye ye ye.
Aa, bu benden çok küçük.
Sen bayağı yemişsin ama.
Evet. Ben her gün bunu oynuyorum arkadaşlar.
Selin doymadın. Hepsini yedin, hepsini yedin.
Doydu. Şimdi doydum. Gidip zayıflayabilirim.
Tamam hadi bakalım zayıflayalım. Yanındaki daha kiloluymuş, daha çok şişmanlamış.
Evet, o benden çünkü o da hızlı yapıyor ya. Şimdi nereden en sevdiğim atlama yeri? Uçacağım şimdi arkadaşlar.
Yemek ye ye git anneciğim.
Bekle ama ilk önce birazcık şu gözümüzü falan gitsin. Arkadaşlar
Hamburgerleri de ye. Bir sürü hamburgerli pizza yedin.
şimdi atlıyorum. Ama zayıflayınca gelir çok zayıf oluyoruz. Ben hemen gel orada buraya kadar. Aa, olmadı.
Zayıflayamadın.
Çünkü o kadar da şişman değiliz. Çok fazla şişman olur. Bundan daha fazla şişman olunca zıplayabileceğim. Yani geçebileceğim. Bir de şunu deneyelim. Şunu geçelim. Şu kolay. Aa, bu niye kapalı? Bunun açık olması lazım. Neyse tam bunu geçelim.
Düşeceksin Selin, düşeceksin.
Ya düşününce hala şişman oluyoruz.
Ama düşmeyelim, dikkatli gidelim yine anneciğim.
Aa, bu şey gibi değil mi Squid Game'deki geçitlerden? Aa, çok zayıfladım.
Git bakalım biraz daha anneciğim.
Arkadaşlar görüyor musunuz? İnce olduk. Şibidi Dop'tan daha fazla ince. Hayır, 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 yanacağım.
Tamam, bir daha zıpla aşkım. Bir daha zıpla. Geçebilecek misin? Hadi bakalım anneciğim.
Geç. Oh, çok ince oldu.
Evet, şimdi hızlı hızlı yiyorsun anneciğim. Zayıfladın tekrardan, spor yaptın ya.
Biraz daha geri spor yapacağım. Arkadaşlar.
Hızlı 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 hızlı.
Yiyecekleri topla, yiyecekleri Selin'cim.
Şarkıyı kapat.
Topla, topla anneciğim.
Tamam. Buradan şarkının sesi kısılabiliyor arkadaşlar.
Hafifçe açabilirsin anneciğim biraz.
Evet. Tamam hadi.
Biraz kısa aşkım şuradan.
Şarkı bittikten sonra şarkı bittikten sonra başka bir şarkı açmayalım. Şarkı bittikten sonra buradan sesi kısalım.
Topla topla Selin'cim topla. Daha zayıfsın hala.
4 tane. 4 olmuşum bundan. Ama arkadaşlar 20. 20 tane. Bakın orada 20 yazıyor.
Evet hadi Selin'cim hadi aşkım.
Evet.
Hızlı hızlı hızlı.
Hızlı hızlı arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Biz Roblox'ta Brookhaven oynamıştık. Değil mi anne?
Evet aşkım. Anneciğim burada yemek bitti. Başka yere gidelim. Yemekli olan yere gidelim.
Hayır geri üstten atıyor.
Karşı taraf.
Geri atıyor.
Şu an atamıyor.
Bak
Tek tek onu beklemeyelim biz. Çok olan yere gidelim.
hayır havadan atıyor. Havadan atıyor ama onu beklemiyorum. Oyunun çok donuyor. Evet. Hızlı hızlı hızlı.
Hamburgeri de götürdün Selin.
Hamburgeri tabii ki bu. Yer bu tabii ki.
Kilo almaya başladın yine.
Evet.
Göbeğin kocaman olmuş.
Hayır, o şibi, o diğer, o kendisi yiye yiye şişmanlıyor.
Pizzaları da al. Hadi bakalım hadi hadi hadi. Çok kilo aldı yine.
Tamam. Hayır çok kilo almadı ki.
Şu an çok yiyecekli olan yere gidelim. Tam buradakilerini yedik bitti.
Geri buraya
Buradakiler ne anneciğim?
geri havadan atıyor.
Evet bak burada biraz daha fazla var.
Dur.
Biraz müzik mi açsan ki Selin'cim?
Ah. Açtım. Tamam hızlı git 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 git. Şuradaki hemen yap.
Yemek kalmamış Selin, hepsini yemişler. Bayağı kalabalıklar.
Hayır havadan geri atıyorlar.
Ama kalabalık ya, hepsi yiyor yemekleri.
Evet. Yiyince havadan geri atıyorlar. Evet. Aa, bundan bir tane daha varmış.
Ön tarafa git anneciğim. Buradaki.
Evet ye ye ye. Aa, hava çok küçüğüz.
Evet o yüzden çok yemen lazım. Topla hızlı topla biraz yemekleri.
Hızlı topluyorum zaten. Evet. Hızlıca gidelim. Şöyle şöyle hızlı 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 yiyelim değil mi anne?
Evet Selin hadi hadi aşkım.
Hızlı hızlı. Yüzümüzün gitmesi lazım.
Yüzümüz gidemedi bir türlü.
Bak aslında ben şu kız kadardım.
Karşı tarafta çok yemek var. Karşı tarafa yemek çok gelmiş.
Aslında ben şu ikiz kız kadardım. O bölümü geçtiğim için zayıfladım.
Evet, şimdi yemek yiyerekten tekrardan kilo alacağız değil mi?
Evet. Kilo oluyorum zaten.
Evet, hızlı toplayalım anneciğim, yoksa arkadaşlar topluyor. Topla topla anneciğim buradakilerinden.
Tamam. Tamam tamam. Topla topla.
Bak, çok kalabalıklar, hemen yiyorlar.
Oyun donduğu için zor toplanıyor arkadaşlar.
Sen yerlerine basamıyorsun ki ama. Bak, buradakilerini topla anneciğim. Hadi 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 kilo alalım.
Bu nasıl yiyor? Ağzını mı açıyor?
Evet, ağzıyla hemen alıp alıp atıyor. Alıp alıp atıyor ağzıyla. Eliyle alıp alıp ağzına atıyor.
Ama eline gelmiyor ki.
Karnına gidiyor direkt.
<laughs>
<laughs> Nerede var anneciğim yemek? Bakalım bir etrafa. Bu iki taneyi alalım, karşı tarafa geçelim.
Tamam bekle. Buraya çok fazla yağacak.
Tamam, yağana kadar biz karşıya geçelim, beklemeyelim.
Ben şu kuz kadar. Hızlı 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 hızlı.
Topla, hepsini topla anneciğim onların.
Tamam. Hop. Topla topla.
Topla aşkım. Tamam, bunları da al anneciğim. Onu da al.
Topla.
Tamam, biraz görelim seni de aşkım şu an.
Topla. Biz zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Evet evet evet. Buraya geçeyim mi?
Karşıda var, biraz yiyelim. Yiyelim biraz. Aa Selin'cim, karşı çok fazlaymış. Geçemiyor muyuz oraya?
Oraya bilemiyoruz, orası paraları.
Aa, çokmuş ama orada.
Ama herkes yine alıp bitirir ki çok az. Hı.
Selin'cim bu tarafta gelmiş. Bu tarafa git anneciğim.
Ben alacağım, ben alacağım.
Koş koş koş. Koşamıyorsun ki. Dombilik oldun. <laughs>
Bak diğerleri bile koşamıyor. Aslında şu en büyükleri hiç koşamıyor. Değil mi?
Evet. Hadi birazdan sporda. Anneciğim orada bir sürü var. Onları al aşkım.
Spor yapabilir miyim biraz?
Bir bekle birazcık anneciğim.
4 tane, 2, 3, 3, 6.
Hadi anneciğim, hadi anneciğim. Karşı tarafa da gelmiş. Onları da yiyelim.
Ha, tamam. Ben sayı sayıyorum bunlar ne kadar diye. Ne kadar yiyoruz diye sayıyorum. 7, 6.
Hadi aşkım, hadi aşkım.
Burada
Oradaki pizzayı al. Pizzayı al anneciğim. Tamam. Karşı tarafta var Selin'cim.
hamburger, pizza.
Pizza.
Sen hamburgeri mi tutuyorsun, pizzayı mı?
Acaba hangisini tutsa?
Ben hamburgeri tutuyorum.
Selin'cim birazcık daha yiyelim de gidelim istersen parkura. Bak karşı tarafta var aşkım. Oraya gidelim.
Hayır, oraya kazanmak istemiyorum çünkü hemen zayıflıyorum. Geri gelemem böyle.
Topla anneciğim, topla yemeklerini.
Koş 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 koş. Evet. Arkadaşlar bunu şimdi biraz yarın geri devam edeceğiz bu bölümüne. Değil mi anne?
Devam edelim yine.
Evet. Birazcık oynayalım. Çok fazla şişmanlıyım öyle.
Çok eğlenceliymiş değil mi Selin'cim?
Evet.
Hani yemek kalmadı ki anneciğim.
Hani.
Hep yediler.
O zaman yapalım biz.
Ne yapalım? Bence biz parkura gidelim.
Parkura mı gidelim?
Evet.
Gideyim mi oraya?
Gidelim hadi parkura.
Bak şimdi ne olacak bak.
Pizzayı da aldı git. Pizzayı al git buradan.
Bak bak şimdi ne olacak bak.
İki tane daha var pizza anneciğim. Onları da al.
Hadi ama gidelim artık.
Diğerini de al, diğerini de al. Aferin sana.
Gideyim buraya mı diyorsun?
Hayır, buradan parkura biraz önce gittiğimiz yere.
Anne oraya gidemem ama zayıflamak istemem.
İstemiyor musun?
Hı hı.
Tamam, birazcık daha yiyelim. Ondan sonra gidelim.
Tamam.
Ama biraz dikkatli yiyorsun.
Arkadaşlar aklıma size bir çok güzel bir video çekeceğim.
<clears throat>
Ne söyleyeyim mi?
Sürpriz olsun Selin'cim.
Hayır, sürpriz olmayacak, söyleyeceğim. Şimdi bir tane kova var. Onu içine suyu dolduruyoruz. Yani böyle bir seçenekler söylüyor. Kim daha güzel diyor. El kaldırıyor. Ben diyor. Suyu kafasına böyle saçından tutuyoruz. Kafa suyu değdiriyoruz onu.
Ne zaman çekelim Selin'cim videomuzu?
Karateden geldikten sonra.
Tamam aşkım. Karateden geldikten sonra.
Kimden çekeceğiz bu iki kişilik oyun?
İki kişilik oyun.
Kimden çıkacağız?
İki kişi yok. Sadece sen varsın. Yalnızsın.
Ne yapacağız o zaman?
Ne yapalım? Kuzenlerin geldiği zaman o zaman çekelim istersen onu.
Ama onlar biz onlara gidince çekelim.
Tamam anneciğim. Hadi biraz git aşkım, birazcık daha ye. Sonra parkura gidelim.
Böyle. Arkadaşlar bu kız, arkadaşlar oyundaki şu kız var ya oyundaki. İşte o yemeğini yedikten sonra bence bir daha hamburger yemeyecektir. Çok şişmanladığına şaşırdıysa artık çok iyi yemekler yiyecektir yani. Hep meyve yiyecektir.
Evet, sağlıklı yemek yiyecektir değil mi?
Aa, karnındakiler çıktı.
Hamburger sağlıksız.
Ha, havadan geliyormuş.
Karnındakiler nasıl çıksın?
<laughs> Havadan geliyormuş.
Hamburger, pizza çok sağlıksız değil mi? Sağlıklı meyve sebze yemeği yememiz lazım.
Ama benim en sevdiğim yemek ne söyleyeyim mi? Hamburger.
Hamburger. Bayağı bir hamburger yedim. Bakar mısın midene? Karnın kocaman oldu.
Kocaman olmadı ki de.
Ama yemek yok şu an. Karşı taraflarda var mı Selin'cim? Bak bakalım bir anneciğim. Bak burada biraz var. Karşıya geç.
Hayır, ben alacağım. O koca var ya.
Koş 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 gidiyor.
O kocaman var ya. Her tarafı var. Sadece kıyafeti değişik. Bakın.
Evet.
Evet evet hızlı. Minik.
Sen gidince gitmedi Selin oraya. Yemekten vazgeçti bence.
Hayır, vazgeçmedi. Buraya baktı ama yedi bir. Birazcık burada yedi.
Anneciğim yürürken yemeklerin etrafından geçme. Yemeklerden direkt geç. Yemekleri de yersin.
Niye? Niye yemeklerden gitmeyeyim yoksa meyve mi yiyeyim? Aa, meyve buldum. Meyve meyve. Arkadaşlar meyve buldum. Göstereyim mi? Aa, burada. Bakın buradaki meyve. Çok ince.
<laughs> Evet, çok ince, zapzayıf.
Aa, kocaman
Ay nasıl kilo almış Selin'cim bunlar. Çok yemişler.
ince meyve kaçtı.
Yemek kalmamış Selin'cim, bitmiş. Hadi biz parkura gidelim aşkım. Biraz zayıflayalım istersen. Bayağı kilo aldık. Pizzayı da alıp gidebilirdin Selin'cim.
Pizza, hamburger.
Etraftakine. Anneciğim giderken pizzaları, hamburgerleri al da git. Önünden direkt gidiyorsun sen yanından.
Hı.
Yanından gitme. Onları yiyerekten git.
Hı. Tamam, tamam, tamam. Bekle. Aa, anne burası açılmış. Şaka yaptım. Evet. Ben her gün bu oyunu oynarken bu taraftan geçiyordum. Şimdi bu taraftan geçeceğim.
Hadi bakalım. Zayıflamaya başladık mı Selin?
Evet, zayıfladık.
Aa, çok da zayıflamamışız Selin.
Hayır. Aa, meyve oldum.
Meyve oldun. Şimdi bak ne güzel koşuyorsun. Biraz önce telefonda olmuyordu. Sen kilodan dolayı yürüyemiyordun Selin'cim.
Tamam, o zaman bunun yarın geri devam edelim mi? Yoksa biraz daha mı çekelim?
Şimdi arkadaşlara bay bay yapalım.
Hayır, biraz daha çekelim. Çok sevdim.
Ama yarın devam edelim demiştim. Ben de o yüzden bay bay yapalım dedim Selin'cim.
Şaka yaptım.
Tamam, bir tur daha oynayalım sonra bay bay yapalım. Tamam mı bir tanem? Hızlı ama biraz koşuyorsun.
Bak.
Yiyecekleri al. Yiyeceklerin etrafından gitme.
Tamam.
Üzerinden git, hemen onları al, topla. Hızlı biraz anneciğim.
Tamam. Hızlı hızlı.
Etrafından gitme. Yiyecekleri topla. Buradakilerin ikisini topla.
Tamam, hızlı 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 hızlı. Evet, hızlı hızlı olmam lazım. Değil mi anne?
Hızlısın ama anneciğim yiyeceklerin etrafına gidiyorsun. Pizzaları falan yiyemiyorsun.
Tamam.
Karşı tarafta çok var. Oraya gidelim.
Karşı tarafta çok var da şimdi çok oyun donduğu için videomuza şimdi bay bay yapalım. Yarın devam ederiz arkadaşlar.
Tamam, hadi bay bay yap Selin'cim.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay sizleri çok çok öperim. Bay bay. Videomuzu izlemeyi unutmayın. Bu arada sizlere bir şey söyleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın, değil mi anne?
Evet. Ve videolarımızı beğenmeyi.
Herkes de evet, herkes de şişmanlamış. Ya şişmanlar şu tarafa gidiyor. 20 20 olmuş. Bay bay.